Ay lay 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 dum. Bu nasıl koymuşlar bunu ya? Kask saçı. Ulan yanlışlıkla adamın reklamını yapmaya başladık ha, farkında mısınız? Ne güzel yere saklıyor ya, çok mantıklı. Bizim Tosun'la Adil'e şey getirdim. Kola. Ha? Transformers. Arkadaşlar ters yönden gitmeyi hiç sevmem. Hiç. Ama hiç. Ama yani bazen gitmek gerekir bazen. Üniversiteden arkadaşlarım gelmiş ki buradan Tosun'u tanıyanlar vardır. Eğer videoyu, tüm videolarımı izliyorsa vardır yani. Ama yoksa da olacak. Şimdi bir de Adil'le tanıştırayım sizi. Adil de o da aynı amına. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Ablacığım çarpacağım şimdi. Çarpacağım. Nereye? Bunlar geldi mi ya? Buraya kadar yürümüşlerdir yani ben gelene kadar. Aldılar mı acaba? Yok gelmemişler, oradalar. Gördüm. Ben ters yönden gitmeyi hiç sevmem arkadaşlar. Hiç alakam bile olmaz. Bütün evet Adil'le Tosun geliyor. İşte geliyor. Ters yönden geldim.
Kızlar kol kola gidiyordu, biz de böyle.
Aa, kayıtta olabilir, şu an yakalandık.
Kayıttasın çünkü. <laughs> Nereden anladın?
Ne araba ne?
Olabilir dedim.
Araba kırmızı. <laughs> Ay darin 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 dari daray.
Ya bilmem ne şey kart aidatı İptal ettirmek istiyorum dedim.
iki yüz otuz, iki yüz otuz lira da benden almışlar.
Etmedi. Sonra şey yaptırdım. Ben ondan sonra
Bir de bakıyor yazık.
neyi?
Önce para. Selam.
Halo.
Ben motorla geliyorum. Ben seni takip edeyim.
Okey.
Bacım şuradan açayım. <laughs>
O güncüm görüşürüz canım.
Görüşürüz canım.
Bye.
Parasını sonra verirsin Gizem. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar biz el mahkum. Kulu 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 kulu.
Motoru bagaja alalım.
Dikkatli gel lan.
Ha?
Dikkatli gel.
Ne yapayım?
Dikkatli gel. Terörist.
Siyah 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 siyah. Lan yavaş kız manyak. Arkadaşlar bu araba dokunulmazdır. Allah Allah. Yürü kızım. Arkadaşlar Allah rızası için benzin benzin alamayacağım için like atın. Abone olun. Hemen şöyle.
Aç camı aç. <laughs>
Ben de ondan yok.
Allah'ım Allah'ım. Bu espriyi yapmayın artık. Ne yapıyorsunuz ya? Açılmıyor. Bas bas. Gönlümü açacağım aç. <laughs> Niye kapatıyorsun?
İçerisi klimalı.
Ya <laughs> sonra benzin bitiyor. Sonra benzin bitiyor. Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. <laughs> Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Bir lira rahatsız etme abicim. bir lira verdim. O videoyu biliyorsun değil mi? Yeter lan yeter. Hayır hayır hayır.
Susam. Merhabalar arkadaşlar. Uğur Mumcu Parkı'na geldik. Burada daha çok ODTÜ'lüler takılıyor. ODTÜ yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Şimdi böyle bir güzel bir yolu var. Güzel bir yol gerçekten.
Neyi unuttuk? Markete falan gitmedik.
Market nerede var? Evet ve geldik. Burası Uğur Mumcu Parkı hocam. Motorları da yan yana koyduk. Şimdi bekliyoruz ki.
Buradan gireriz gel.
Evet, ODTÜ'nün bahçelerine geldik. ODTÜ değil böyle, Uğur Mumcu Parkı. Nasıl da geliyor fıtı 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 fıtı.
Ruhi Çenet. <laughs> Ruhi Çenet.
Ruhi, tam bir Ruhi ve Çenet'im.
Ben sizi sevmiyorum.
Sanki bronzlaşmış.
Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Burası da Uğur Mumcu Parkı. Ee, Ankara'nın belli bir kesiminde kalıyor. Gerçekten doğayı zorla ve çok arayarak bulduğumuz bir şehir Ankara. Benim kendi düşüncem bu açıkçası. Onun için aslında hep istediğim yerler Ege tarafları oldu. Dilerim ki güzel yerler, güzel umutlar yaşarız. Bu kişisi Adil Aksu.
Bir anda düşün öyle bir şey oluyor.
altı senede veteriner fakültesini bitirdi ben gibi.
Becerilerim. O, o muhabbeti anlatmadım mı ben size? Elbet anlatmışımdır ya.
Adana'da veteriner hekim olarak çalışıyor. Şu Mehmet Tosun o ara boştu ama adamın artık Vetto veteriner kliniği Konya'da.
Benim eski ev arkadaşım.
Lan hala Mehmet Tosun diyor şerefsiz.
Leto. <laughs>
Aa doğru, bu ismini değiştirdi. <laughs> İsmini değiştirdi. Adı Taha.
Leo.
Taha değil. Taha.
Leo.
<laughs> L'siz.
Olay ne lan bunun?
Taha.
Utandın mı?
Tosun.
YouTube'a. Hay YouTube'da bakayım.
Ay.
El salla.
Ay YouTube değil hayır.
Bir twerk yaparsan yüz tane beğeni gelecekmiş.
Ya yapamıyorum.
Neden?
Önden yapabilirsin ama.
<laughs>
Şey.
Bu niye kapalı şimdi, ben bunu açar?
Yaparım aslında.
Gizem Şeyma, zaten tanıtmıştık kendisini.
Anlat Allah aşkına.
Kendisi burada Kuğulu Veteriner Kliniğinde çalışıyor. İsterseniz Ankara'da kendisini ziyaret edebilirsiniz. O da kendi arkadaşımız olur. Kaskımla oynamayın arkadaşlar. Çoluk bak bak. Arkadaşım motoru bilmeyenler dokunmasın.
Oğlum ben de açamadım.
Sen de bilmiyorsun belki.
Bunun başka bir olayı mı var? Zor mu açılıyor?
Hayır biraz hayır yani biraz böyle kendine çekip hassas davrandı. Seni takdir ve takdiri şa. Ali Bali aylar yanıyor.
Hayır.
Oğlum kar var lan dağlarda. Adını dağlara yazdım. Kar değilmiş, bulutmuş. Evet, metroda etrafı gören köylü temi. Ne yapıyorsunuz siz? Aa, var yolumuz ya. Burası Batıkent'in has içerisi. Yine kliniğe gidiyoruz.
Hatay ya.
Burak'ın kliniğine.
Yani
Dörtlü, fantastik dörtlü.
Çekip durma ha. Burnun yüzümün içine içine girip duruyor.
Çekme. Alışın oğlum, bizde böyleydi hep.
<laughs> Şeyde birlikte mi?
<laughs> Heyecanlı mısın Burak'ın kliniğine gittiğin için?
Değilim.
Hediye aldın mı çocuğa?
Aldım.
Ne aldın?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Bize niye söylemedin? Sen peki kardeşim?
Konuş.
Sen klinik açtın değil mi?
Konuşma lan.
Arkada kendimi görmüyorum. Oraya yansıtsana.
Nerede klinik açtın sen?
Konya.
Nereye açtın peki yer olarak?
Nene Hatun.
Nene Hatun. Biraz bağır, bu ses almayabilir.
Up to the benchmark.
Nene Hatun.
Nene Hatun. Nene Hatun'da nasıl bir köşe? Bir yere aç.
Konya'nın Sentral Parkı orası.
Nene nasıl bir ha?
Salla.
Kliniğinin adı ne?
Vetto.
Ne özelliği var?
Kikachi Vetto.
Peki Google yorumları ekledin mi?
Eklemedim daha. Kurtuluş Savaşı'nda bir şeyler yapmış.
Ama kutsal değil o ya. Kurtuluş Savaşı'nda herkes bir şey yapmış.
Yavşak işte.
Bir haykıramıyorum da biraz sonra haykıracağım.
Bir şey değil mi? Çok güzel fotoğraf çıkıyor burada.
Buraya müthiş bir havalimanı olurmuş gibi geliyor bana.
Saçmalama.
Şimdi geldiğim bir anda. Evet arkadaşlar, daha önce zaten buranın videosunu çektiğimiz için şimdi yapacağım şey kanala abone olmak, bildirimleri açmak, beğen tuşuna basmak.
Her aboneliğe götümü veririm.
Yayınlayacağım bunu, gör.
Her
Bunu yayınlıyorum. Yayınlıyorum.
yayında.
Daha güzel videolar çekeceğiz. Az kaldı.